Şeytanı suçlayacaklar. İbrahim suresinin yirmi ikinci ayeti. yirmi birinci ayeti de konuyla alakalıdır. Ama asıl detay veren ayet yirmi ikinci ayetidir. Orada ve kâle şeytanu lemma kudiyel emru. Hüküm verildiğinde şeytan şöyle demiş olacak mahşerde. Ne diyecek? İnna Allaha vaadeküm vaadel hakkı. Allah size gerçeği vaat etmişti. Ve vaadtüküm. Ben de size bir şeyler vaat ettim ama fe ahleftüküm. Ben tutamadım sözümü. Sözümü, sözümü yedim yani. Sözümü ihlaf ettim demek tersini yaptım yani. Fakat ve ma kâne liye aleyküm min sultanin. Benim sizin üzerinizde herhangi bir hakimiyetim, etkim, yetkim, otoritem, baskı gücüm yoktu. İlla sadece en de'avtüküm, sizi davet ettim. Festeceptüm li, siz de uçtunuz. Ben öyle diyorum. Balıklama daldınız, atladın. Ne yaptım ben sana diyor. Çağırdım, sen de Allah'tan arıyordun, çabuk çabuk geldin. Felâ telûmûni. Şimdi beni kınamayın. Velûmû enfuseküm. Kendinizi kınayın. Ma ene bimusrihiküm ve ma entüm bimusrihiyye. Ne bugün ben sizin feryadınıza yetişebilirim, ne de siz benim feryadıma yetişebilirsiniz. Bakın cümleye bakın. Cümleye bakın. İnni kefertu bima eşrektumuni min kablu. Daha önceden de sizin beni Allah'a ortak koşmuş olmanızı zaten kabul etmemiştim ben. Ben mabud olmadığımı biliyordum yani. Siz, siz suçlusunuz. İnne zalimine, zalimsiniz siz ve zalimler için lehum azabun elim, elem verici azap vardır. Hadi bakalım.